Başakşehir Belediyesi ilçede belirlenen noktalarda yazlık mevsimlik çiçek dikimlerini gerçekleştirdi. Bu çalışmalar kapsamında ilçeye begonya, kadife, ateş, yıldız, ipek ve petunya gibi türlerden oluşan çiçekler dikildi. Her sene artan yeşil alanları, yeni hizmete kazandırılan park alanları ve yaz mevsiminin her tonunu yansıtan renkleriyle dikilen çiçekler ilçede huzurlu bir ortam oluşturmakta. İlçemizdeki 10 mahallenin tamamında da belirlediğimiz noktalarda, bazı park alanlarımızda bu çalışmayı, yazlık mevsimlik çiçek dikim çalışmasını yapıyoruz.